Bura maske, maskemiz su deposu. Burada anahtarı manahtarı yoktur. Köcegi möcegi yok. Kapı açık. Benim burada hayvanlarım var. Hayvanlarım gelmiş. Koskoca tosunum gelmiş, içine düşmüş. İçinde ölmüş. Deliğin kapağı yok. Buranın bir kapağı olması lazım. Buranın kapağı yok. Hayvan gelmiş burada içine düşmüş. MASKİ'yi dava edeceğim. Jandarmayı da arayacağım şimdi. Şimdi jandarmayı arayıp MASKİ'yi dava edeceğim.